Sen Hakan.
Aa.
Saçlarını kestir, tam savaş gibi oyna, dublör.
Tamam, kestirelim ya.
Sen uğraşmana gerek yok.
Tamam.
Olur ha. Ben de Hakan oldum.
<laughs>
Yakış oldu mu? Oldu herhalde.
İnceden bir yamuk durdu da o benimle alakalı.
Burası bizim gayri resmin başladığı yer.
İlk sen bu yürüyüşü burada yaptın değil mi
Bardağı,
Burada yaptım.
abi?
bardak orada.
Aha da bardak. <laughs>
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok.
Getirin arkadaşlar. Bunlar anlamasın Çiğdem'in ne olduğunu.
Çekirdek.
Çekirdek ya.
Oo iyi.
Çekirdek ya.
Çekirdek. Bizim Hürriyet Mahallesi'nde o yaşanmış abi.
Adanalar biliyor bu işi.
Baksana her taraf.
Hadi bakalım bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Diziden sonra millet oturuyormuş Hamza abi.
He.
Bak evde otur.
To torunlara sor, tamam mı? Torunlara sıfır bir Adana diye bir ekip varmış.
Evet.
Bugün benim oraya kokoreç yemeye geldiler de torunlar.
Kokoreçi güzelmiş.
<laughs> Yani asıl
Allah'a var.
Ama az yiyeydin iyiydi Savaş be.
bu.
Çok yedin bak abarttın.
Abi bu sezon ben kilolu oynayacağım.
Tamam. Ha, o yüzden.
Senarist ekip ve yönetmen benden özellikle bunu istedikleri için.
Sen cezaevindesin değil mi?
Cezaevindeyim. Yata yata şiştik, yata yata şiştik muhabbeti.
Cezaevinde yata yata şiştin yani.
Tamamen rol amaçlı bir kilo alma dönemindeyim yani.
Ee, ondan dolayı.
Aynen. Yer, yersek başka şeylerde gidip yiyebiliriz.
Bizimki gibiymiş ya.
<laughs>
Rol icabı kilo alıyorsunuz, zayıflıyorsunuz. Ha, biz
Senin alev gözlerin eritse şu ruhumu, buz olur kesilirim yanarken için. Buz olur kesilirim yanarken için. Sevdan bir ateş oldu bende, gönlüm bir deli coştu sende. Sevdan bir ateş.
Gözümüz gözlerinde. Sonsuza dek.
Sevdan bir ateş.
Selam millet, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Şimdiki videomuzun konusu üç D yazıcı üç D printerlarımızın e, donanım ve yazılımsal olarak ömürleri bahsedebiliriz. Şimdi öncelikle e, nozulumuzun plastik kısmında, yani filament dediğimiz malzeme eriten kısım baraket e, malzemelerden biraz bahsedelim arkadaşlar. Şöyle bundan geçer abi. Tamam mı? Şöyle göremiyorsunuz ama. Neyse, fazla teknik girmeyeyim arkadaşlar isterseniz. Çünkü teknik girdiğim zaman e, bu sefer tam yeni başlayacaklara e, referans olabilmesi için bu video çekiliyor arkadaşlar.
Şimdi öncelikle normal şartlarda teflon boru dediğimiz şey şuradaki teflon boru. Şu kısımdaki arkadaşlar, şöyle bahsedersek şuradaki teflon boru arkadaşlar. Yani filament malzememizin girmesi, e, aynı şekilde malzemeyi kontrol etmesi diyebiliriz. Şimdi malzemeyi buradan verdiğimiz zaman buradaki de filament malzemesi olduğuna göre buradaki kısım iki yüz yirmi derece e, hot end'den geçer, ısıtılır ve nozzle yardımıyla, nozzle'ı da gösterelim arkadaşlar. Nozzle yardımıyla e, ne yapar? Eritir ve otomatik olarak şuradaki küçük parçanın adı nozzle arkadaşlar. Şöyle küçük bir metal kısmı var. Nozzle diyoruz biz ona. Nozzle kısımlarından akıtarak malzemeyi eritir ve eritme ile birlikte derecesini istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Şöyle şuradaki gibi derecelerimizi ayarlama yapabiliyoruz. Atıyorum buraya referans alıyorum. iki yüz on beş derece. Ee, nozzle yani şeyinizin, malzemenizin kalitesine göre değişebilir, arttırabilir, alçaltabilirsiniz arkadaşlar buradan. E, dolayısıyla ben genelde iki yüz yirmi olarak çalışıyorum. Malzemelerim e, biraz şey, ne derler, katı malzeme, hani e, kalitesine göre değişebiliyor arkadaşlar. Kaliteyi o şekilde sıcaklıkla çözebiliyorsunuz. Bazen e, filament üreticilerimiz e, yani şöyle söyleyeyim, biraz fazla bekleyebilir. Harıl harıl ürün üretip üç ay dört ay beklediği zaman malzeme sertleşiyor. Bir de hava almaması lazım arkadaşlar. Hava almamasındaki amaç e, oksijenle temas etmemesi lazım. Malzeme çıkar çıkmaz direkt otomatik olarak poşetleme makinesine girip poşetleme ile birlikte arkadaşlar e, filamenti muhafaza etmemiz gerekiyor. Yani buradan söyleyeyim. Ben birçok markayla çalıştım. Çalışmaya da devam ediyorum. Şöyle markalarımızı sıralayacak olursak, e, birinci markamız şu an gerçekten işlerini çok iyi yapıyorlar. Onun dışında Best Filament, Microze ile çalıştım. Ondan sonra e, Flaminium, Best Filament, tekrar aynı şekilde böyle malzemelerimiz burada arkadaşlar. Bu arada şöyle de bir e, markamızın özellikle ve özellikle gerçekten Sıcaklıkları, malzemesi, hangi malzemenin içerisinde ne olduğu arkadaşlar, her şey net bir şekilde yazıyor. Gerçekten işini güzel yaptığı için teşekkür ediyorum. Malzemem de bu arada kalmadı arkadaşlar. Ee, onun dışında başka söyleyebileceğim, bunların hepsi boş arkadaşlar. Şunları atmıyorum. Ee, israf çünkü. Onun dışında başka da söyleyebileceğim başka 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 neler var? Malzememizin kalitesi çok önemli. Filamentin kalitesi çok önemli arkadaşlar. Özellikle e, gerçekten bu filament e, arkadaşlar bu filamentle ilgili gerçekten ve gerçekten e, memnun kalabildiğimiz noktalardan bir tanesi işini düzgün yapması. Birincisi. İkincisi ise e, malzemeyi tedarik ederken hangi kalitede olduğunu ve ne zaman çıktığını ve tarihleriyle birlikte bilebiliyoruz arkadaşlar. Ee, yani tüm kullanmış olduğum markalar gerçekten beni mağdur etmedi arkadaşlar şu zamana kadar. Yaşadığımız aksaklıklar da mevcut. O da benim e, şu boruyu kesmekle alakalı. Yani şunun içerisine gelen bir boru var arkadaşlar. Yani plastik malzeme var. Onu ben yamuk kestiğim için, ha şunun arasına gelen e, yamuk kestiğim için dolayısıyla akıtma oldu ve bütün e, neredeyse cihazımızın içerisindeki blok komple e, bu malzemeden oluştu ve o malzemenin yapışkanlığını yani kullananlar ya da e, malzemeyi biliyorsanız plastik arkadaşlar yapıştığı zaman çıkması çok zor. Kesmeniz lazım, kopartmanız lazım ki ben ona keza sıcaklık sensörünün kablosu koptu. Onu da şuraya bir yere izlersiniz gerçekten. Ee, yani gerçekten bütün her şey sanki beni buluyormuş gibi oldu işin açıkçası. Olacağı çare yok. Yapacak bir şey yok. Ama ne yaptık? Ee, o malzemeyi gittik, tedariğini sağladık. Sağ olsunlar. seksen altı mı? yetmiş sekiz liraya mı ne? Öyle bir şeye aldım. Hallettik. İşimizi çözdük. Şu malzeme güzeldi. Bu malzeme eski malzeme arkadaşlar. Yenisini taktık. Ee, size önerim üç yüz saat makinanızı sürekli kontrol etmeniz lazım. Nozulunu da birlikte aynı şekilde ee, üzerindeki Beyaz kısmı, teflon borusu, bunların ma- malzemelerin ömrü arkadaşlar üç yüz saati geçirmemeniz gerekiyor. Her üç yüz saatte bir bakım yaparsanız şayet makineniz patlamaz. Yani tabiri caizse patlamaz diyoruz. Ee, ben makineyi alalı eski videolarıma bakın bakalım. Herhalde muhtemelen tahminimce söylüyorum. Bir altı ay kesintisiz bir şekilde yedi yirmi dört makine çalıştı abi. Üretim yaptık. yedi yirmi dört. Hiç makine şey olmadı. Kapanmadı arkadaşlar. Bazen elektrikler gitti, yarıda kaldı. Elektrikler geldi, otomatik başladı. Gibi gibi. Ee, yeri geldi kameradan takip yaptık. Kamera da taktık bu cihaza. Bu cihazın gerçekten ve gerçekten eksik hiçbir şeyi yok. İsteyen olursa şayet e, abi ben yeni başlayacağım. Servis ağını da ben size sağlayacağım. E, net bir şekilde. Malzemem mi bozuldu kardeşim? Makinanı bana gönderiyorsun. Makinanı ayaklandırıyorum. Ücreti mukabilinde değişimini, e, onarımını yapıp size, sana tekrar gönderiyorum. Nerede olursan ol. Bir kargoya bakar arkadaşlar bu iş. Kargo ücretiniz de benden. Hadi bakalım. Bu makine şu an satılık arkadaşlar. Konunun özeti o. Ee, gerçekten ve gerçekten çok güzel üretimler yaptık. Yapmış olduğum üretimleri şöyle ayrı bir videoda yapalım onu. Çünkü bu video teknik bir video olsun. Ee, teknik biraz anlatalım size. Ee, yapmış olduğum ürünler gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir baskı. Yani kalitesini nasıl anlarız abi? Bak şimdi. Şöyle bir ışık verelim buraya. Biraz daha ışık yetersiz. Gelir, gelir mi gelmez mi? Gelmez. Şimdi abi geldik. Şöyle biraz yakınlaşalım. Malzemenin şu an anlayamazsınız ama ben elimle yani şurada pütürcük falan yok arkadaşlar. Yani tertemiz böyle cam gibi. Bu olduğunda da videosunu atarım. İnşallah yetişirsek. Ya bu arada mesela e, tertemiz cam gibi dedik. Şimdi mesela burada malzeme bitiyor, değil mi? Ben hiç makineyi durdurmuyorum arkadaşlar. Ee, malzeme bitiyor değil mi? Hemen buradakiyle birlikte şurada malzememi şuraya delikten aynı şekilde aynı sıradan elimle tutuyorum. Ta ki ileriye Onun haznesine ulaşana kadar arkadaşlar. Ben o şekilde genelde e, malzemeyi yüklüyorum. Çünkü malzeme yüklemesi gerçekten durduruyorsun, çıkartıyorsun. Oradaki şu borulardaki şey malzeme iz ısraf arkadaşlar. Yani ben ısrafın önüne geçmek için böyle bir yol e, izledim. E, yani şöyle söyleyeyim sana. Ben daha önceden mesela örnek veriyorum ki örnek verelim buradan abi. Şu malzemelerin hepsi ısraf arkadaşlar bak. Hepsi bu borulardan çıkan malzemeler arkadaşlar. Ondan dolayı onun önüne geçebilmek için topladığın zaman, totale vurduğun zaman arkadaşlar, yani inanın ee, yüz grama yakın bir e, malzeme çöp olmuş oluyor arkadaşlar. Onu siz kullanamıyorsunuz. Ne gerek var? Hiç gerek yok. Yani gereksiz. Şimdi malzeme yüklemesini size şöyle ufaktan biraz e, zamanı gelmişken bir göstereyim arkadaşlar. Biraz daha e, zamanı var. Biraz daha bir şeyler konuşalım. Şimdi bizim buradaki temel amaclarımızdan bir tanesi arkadaşlar, gerçekten ve gerçekten işini düzgün yapan insanlarla ben çalışmayı çok seviyorum abi. Yeri gelen filament üreticileri, yeri gelen malzeme aldığım yer, yeri gelen e, yedek parça temin ettiğim yer. Yani işini düzgün yapıyorsa, dört dörtlük yapıyorsa işini abi, ben o adama okeyim yani. Şimdi buradan malzemeyi yükleyeceğiz. Oo, bitmeden hemen bayağı daldık ama. İnşallah durmaz makine. Durmaması lazım. Evet, şöyle elimizle sensörü kandırıyoruz. Yani malzeme veriyoruz arkadaşlar. Umarım çekmiştir. Evet. İleri geri kendisi yapıyor. Kendi hareketlerini yapıyor. Malzemeyi verdik arkadaşlar. Evet, oradan da çıkacak. İkinci yerden de çıktı. Şimdi orayı size görebilecek misiniz bilmiyorum ama göremeyeceksiniz. Şimdi orayı da hızlı bir şekilde yapmam lazım. Çünkü biraz şu kısım riskli. Evet. Malzemeyi tamamen elimizle iterek, evet.
Normal bir şekilde malzeme kavradı artık. Tamam, aldı. Okey. Malzemeyi verdik abi. Şimdi bu arada konuşalım. Konuşmaya devam edelim arkadaşlar. Malzeme artık otomatik olarak kendinden e, devam edecek orada. Beyaz malzemeyle devam ediyoruz. Şöyle konunun özeti şu arkadaşlar. Şuradaki beyaz kısmı görüyorsunuz değil mi? Bak malzeme orada, şurada. Benim itelediğim olduğum malzeme beyaz. Beyaz bir şekilde kendisi otomatik bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Zararlı zararsız tartışılır. Ee, İlla ki tartışılır. Ama ben şu zamana kadar bir zararını görmedim. Faydası malzemelerimizin biraz daha e, yani kullanmak, hani biraz daha faydası o yönde. Malzememizi çöp etmiyoruz abi. Hiçbir şey, malzeme çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bir gün olur da üç D printer almaya karar verirseniz, olur da benim makinemi satın almak isterseniz, gerçekten ve gerçekten ciddi anlamda sizlere olanaklar çok artacaktır. Yani bu sektör şu an ölmeyecek bir sektör arkadaşlar. Bugün bir piston üretiliyor. Gene aynı şekilde üç D printer'dan üretiliyor arkadaşlar. Yani o malzemeyi biraz daha bakış açısına göre değişebilir tabi. Şimdi biz şunu biraz daha aşağı indirme taraftarıyız. Aynen. Net bir şekilde tertemiz, kılçıksız bir ürün ortaya çıkıyor. Şu an hala daha yeşil geliyor arkadaşlar. Ee, yani turuncu şey, e, ne derler ona, mavi tonlarında şöyle bir renk yapabilirsin. Ya boyayarak her şey olur. Hani mavi şeklinde de yaparsın, turuncu da yaparsın, aklına gelebilecek envai çeşit renkle yaparsın. Ama ben boyamayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Çünkü biraz şöyle söyleyeyim. Yani şu ürün mesela, böyle bir ürün yaptım ben mesela. Şöyle bir ürün yaptım. Direkt otomatik olarak mesela bunun içerisinde flash belleğim, ıvırım zıvırım var mesela. Böyle bir ürün gerçekten e, boyarken güzel olur. Ama ben boyama taraftarı değilim. Yani boyamayı sevmiyorum abi. Hani işin açıkçası siz de boyamayı sevmiyorsanız e, renkli rengarenk filament alın arkadaşlar. İstediğiniz renkte ürününüz çıkar ve kalitesi de ona ona keza güzel olur.
Gayet güzel. Şu an o rengin bitiyor ve beyaza geçti. Borulardan da görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada boru şeklinde. Şu an beyaz beyazımız burada. Bu da burada arkadaşlar. Bu boru çok önemli. Ee, teflon borudur arkadaşlar. Bunun üç yüz saat ömrü vardır. Yani şöyle söyleyeyim, değiştirmezseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama değiştirme taraftarı olmanızı isteriz. Kaliteli ürün çıkartmak istiyorsanız, ürününüzün de satılmasını istiyorsanız mecburen kaliteden ödün vermeyeceksiniz arkadaşlar. Bir de israftan ödün vermeyeceksiniz. İki seçeneğe dikkat ettiğiniz sürece ömrünüz, hayatınız boyunca üç D printer'la, yazıcıyla devam edersiniz arkadaşlar. Instagram'lardan ulaşabilirsiniz. Ee, cihazımız satılık. Tertemiz bir cihaz. Daha altı ay bile olmamıştır diye tahmin ediyorum. altı ay boyunca kesintisiz bir şekilde baskı alınmıştır. Ee, ürünlerimizin fan dereceleri vesaire her şey tertemiz. İçerisinde bir gigabaytlık hafıza kartı vardı. Kamera kayıt sistemini ben devreye sokmuştum bunun. otuz iki gigabayt onu çıkarttık, bir gigabaytı çıkarttık, otuz iki gigabayt falan taktık. İçerisinde otuz iki gigabaytlık hafızası var. Yani ne yapıyor otuz iki gigabayt? Ürünlerinizin, e, bir hata verdiğinde otomatik olarak oraya kayıt yapıyor. Aynı şekilde kamera video şeklinde de ilerleyebiliyorsunuz. Yani baskı alırken videolu bir şekilde kayıt altına alıyorsunuz arkadaşlar. Bildiğiniz güvenlik kamerası şeklinde de kullanabilirsiniz. Tercih meselesi. Ama ben önermiyorum. Çünkü yazıcının ısınmasına sebep olursunuz. Ee, zaten kış ayına girdik de yazın ben hiç önermiyorum. Çünkü baya bir ısınıyor. Ee, baskılarda hata olabiliyor arkadaşlar. Yazın kayıt hem kayıt hem şey yapmak, e, şey değil. Ha, uzaktan izlersin çıkarsın. Onda hiç problem yok. Bakın şurada şu an beyazı verdi. Bakalım hata verecek mi? Gayet çiçek. Şu an hata falan yok. Nereden anlarız hatanın olup olmadığını? Tır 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 eder arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir teknik daha öğrenmiş oldunuz.
Şu an anladığım kadarıyla beyaz basıyor. Bakalım elimizde kontrol ediyoruz. Pütürcükler var mı? Yok. Şu an beyaza geçti bile. <laughs> Beyaz renk güzel ya. Güzel bir renk. Vallahi beyazı seviyorum ya. Arkadaşlar sizi yalnız bıraktım artık. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Ee, onun dışında benim eklemek istediğim farklı bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.